Burada Beylem'e bir sürpriz var. <laughs> Beylem ne yapıyorsun öyle? <laughs> Annenin gözlüğünü mü taktın? Getir çıkaralım aşkım, getir alalım onu. Ha, oradan açabilirsin. Bakalım içinden ne çıkacak? Zor mu açıyorsun? Ay, şeker, oyuncak. Bir de oyun hamuru mu var? Bir şey var içinde. Ne var? Emziğini alayım. Ah, dur bakalım. Ada, sen niye yaramazlık yapıyorsun? Ada senin üzerin ıslanmış.
Anne, baba da.
Ah, ne oldu? Ne varmış?
Baba da.
Dur şu adayı, adayı şöyle yapalım.
Baba da.
Ay şeker. Bakalım o yanıyor muymuş? Bu fener biliyor musun? El feneri. Dur bakalım şöyle düğmesine bir tane basalım. Aa, çok güzelmiş.
Hayır.
Hayır senin, evet şöyle yapacaksın bak. Şuradan şöyle itiyorsun, kapanıyor. Şöyle açılıyor. Şöyle kapanıyor. Gördün mü? Bu neymiş? Bu da oyun hamuru. Güzelmiş. Bir tane şeker. Bir tane de oyun hamuru kalıbı. Ayıcık bu da. Ayıcıklı kalıp. Bu kadar mıymış? Bu ne oluyormuş sonra? Kumbara mı oluyormuş? Aa. Et mi atıyor muyuz bunu? Ay.
Anne.
Efendim. Ada da istiyor aşkım. Adayı da alalım mı yanımıza?
Anne.
Dur adayı da alalım.
Anne.
Efendim. Açalım bak, şöyle açacaksın, göstereyim. Şöyle. Şöyle itiyorsun burayı. Heh. Evet. Çok güzelmiş. Bir tane öpücük at anneye. Aşkım bir tane öpücük at. Anneye bir tane öpücük at Beylem. Beylem bir tane anneye öpücük at. Beylem. Beylem.
Kapatayım.
<laughs> Ne dedin?
Babacığım.
Ne dedin?
Bambuya.
Bambile. Bir daha söyle.